Evet arkadaşlar, kestim bütün karusları burada. K C R, K C R reis. Şimdi drop test. Az önce bak şurada bir tane kestik. Direkt şurada bak göstereyim, bu sattı hemen. İlk, ilk kesişimizden bu sattı. Aynen bak K C R bus. Ama devam ediyoruz. Durmak yok. D C şey, e, drop test yapıyoruz şimdi. Çift slot yapsak daha iyiydi aslında. Burada bir saat falan kastım. Bir tane shard attı. Kaç tane bu satmıştı? altı tane yedi tane de bu sattı az önce. Çitin şey olduk. Ona bastım hemen. Bakın bir tane direkt daha attı fısıltıya. Ama tek sıkıntısı çok baskın yiyen bir slot, aşırı derecede.
I find that so funny because it was my song.
Bende de görev itemleri var. Miraç altı bastım sadece. Atağım şu anda iki bin yüz yirmi üç. Bir on dakikalık falan böyle bir çekeceğim, bakalım neler alacağız. Şu anda bir dakika, ikinci dakikadayız. İki tane bu sattı. Potion of Soul. Arada sürpriz item olarak shard atıyor. O da güzel. M P R iki takalım da bana harcamayalım fazla. altı da şöyle kaldırayım, görelim.
That was the first time I've ever done that. I'm glad I did it.
Oo, buff harcam bitti.
Yeah, yeah, not that. So
Şu an üçüncü dakikadayız, hala iki buz. Tavsiye edeceğim para kasma yerleri Delos'a gidin. Direkt bir saatte rahat on beşe mi zorla, on beş yirmiye mi zorlarsınız T S kasarsanız. Ama rahat bırakırlarsa. Olmadı biraz daha ezikseniz Shadow'dan Mega Chamber kasarsınız. Zaten boş oluyoruz. Oradan da bir saatte bir on M falan rahat çıkar yani. Zorlanmadan. Şimdi Shard'a tıklıyorum. Hazır mısınız? Nerede? Lan iki kutu da açıldı mı? Bize bir dakikada iki tane attı, sonra iki buçuk saat atmadı. Karusmuş ya, yok değilmiş.
Oh, sorry.
dört dakika oldu hala iki buz. dört dakikada dört M.
Sorry.
Gerçi dört dakikada dört M, altmış dakikada altmış M. bir saatte altmış M. Çok saçma droplar var. Drop oranları.
Oh.
Hadi bakalım, şart atmadı. Peri'yi de bugün çektim. Yok, dün çektim pardon. Potion of Soul. Şuradaki kardinal slotlarından acayip Aska Fruit atıyor. Ben on dakikada orada kaç? dört M kasmış. dört M beş M'ine kastım. kırk beş elli arası attı on dakikada. E M C'deki şeyden acayip farklı. Ama çok rahatsız ediyorlar yani.
Hala atmadı bir şey. Dakika altı buçuk hala iki buz. Aslında iyi. Burada tek başınıza da çok rahat dönersiniz A O C'u. Ama çok sıkıntı oluyor işte. Mesela Miraç'la koyayım direkt kaç kaç. dört K dört K falan giriyor.
Sir,
Dakika yedi buçuk oldu. Bir tane daha aldık bak buz. yedi buçuk dakika oldu. Üçüncü busumuzu aldık. D C Pre ile cidden acayip etkiliyor. Şu anda belki de beş altı bus almıştık yani.
When you take that shot,
Bir tane de şart atsa güzel olur. Uykum var benim bir de şu an hala uyumadım. Dün akşam sekizde uyandım. Sabahladık. Hala kasıyoruz. Bitter mana piano. Anca Blessed Upgrade Scroll gibi yazıyor. Uzun uzun. Bir tane daha busumuzu aldık. Dakika sekiz elli dördüncü bus. Dakika dokuz oldu. dört bus alabildik. Bir tane de şart atsın hadi. Şu an güzel atıyor. Fena değil. Peri bu arada sekiz yüz kırk dokuz K C. bin K C atmanız lazım yani otuz lira. B D V'ye girsem ya da gerek yok. D C presiz bu kadar aldık arkadaşlar yani düşünün.
Ne kadar tipsiz bir karakterim var. Hadi şart. Atma abi. Bir tane de şart alsak video şey olmadan. on dakika olmuş video, neyse. Birkaç tane daha kesip kapatalım. dört tane bus alabildik. Son bir tane kesiyorum arkadaşlar. Miracı taktım. on dakikada dört bus aldık. Bakalım. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorum atabilirsiniz.